Emre kardeşimizin bir sıkıntısı varmış. Küçük bir motoru var. Her gün de lastiği iniyormuş. Ben dedim ki sana bir kıyak yapayım. Bu arada da Portif'in lastiğini yapmaya geldik. Senin lastiklerine ilaç basayım da bir daha da inmesin. Lastikleri çöp edene kadar kullan. Bakacağız inşallah olur değil mi Emre'cim?
İnşallah abi.
İnşallah. Hadi bismillah. Fazla fazla basıyorum ha. Lan nerede ki lastik şişti ha?
<laughs> Lastiği şişti.
Normalde Lastiği patlayacak. Şey neredeyse bu anahtarını yaptım ben. İlacı kaçırmadan takmamız lazım. Öne de yapacağız değil mi?
Hı hı.
Tamam. Oo. Şu anda var ya, lastiğin her tarafı ilaç oldu.
Evet, evet.
Seni kurtarıyoruz yani ha.
Aynen vallahi abi.
Böyle beni bir gezdirirsin pazar günü.
Gezdiririm, ayıp ediyorsun abi.
Oo, patladı, patladı, patladı. Akmasın ya. Şimdi buldum taktiğini, gördün mü?
Evet abi.
Ulan bir kepçe lastiğini basacağım ilacı bastım ha. Buralara bir su tutarsın, tamam mı?
Şey mi abi o? Şey mi? İlaç değil mi abi o?
He, normal şey, su tuttu mu gidiyor.
Lastiğe tut, janta tutayım değil mi?
He, tabii tabii, tut ki kalmasın, kurumasın üzerinde. Tamam, hayırlı uğurlu olsun diyeyim ben sana.
Sonlandırıyorum abi.
Sonlandır.